Beden eğitim öğretmenliği mezunuyum. Ee, alan geldi bize, puan yükseldi. Ben gittiğimde yetmiş iki idi, şu an seksen iki seksen üç oldu. Hazırlandım, yine boş.
Mevsimlik işçi öğrenciler özellikle aileden dolayı. İşe gidiyorlar, derslerden çok geç kalıyorlar.
Ya mesela sınıfların çocuklarımızı gönderiyoruz, sınıflar kalabalık.
Eğitim seviyesi yükselmedi. Eğitim eğitim yok zaten. Ülkede eğitim yok.
Yani kazansan bile atanman çok sıkıntı bir durum olmuş. Okumak şu an gerçekten çok saçma bir şey olmuş.
Her şey paralıdır, eğitim yok. Mesela ben çocuklarımın bir eğitimi yok. Üç tane çocuğum okuyor. Bir tanesini de okuldan çıkardım. Eğitim olmadığından dolayı. Yok yani.
Yani maddi imkansızlıklardan dolayı mı çıkardınız?
Hem maddi imkansızlıklardan dolayı hem de Urfa'da mesela ben on beş yaşında kızım var. Ben okula gönderemiyorum.
Neden gönderemiyorsunuz?
Yani uyuşturucu almış başını gidiyor. Yani İslam olan bir ülkede, İslam olan bir şehirde yani bu kadar uyuşturucunun yaygın kullanılması, yani ben çocuğumu gönderemiyorum. Hatta Urfa'dan da gideceğim yani.
Eğitim de, eğitim de zayıf. Çocuk, bak benim kızım, şimdi iki tane kızım var okuyor. A K B İmam Hatip. E, Milli Eğitim Bakanı geldi. Çocuklar demiş ne isteğiniz var? Demiş bizim bir spor şeyimiz bile yok yani. Ne rezalet yaşadık gördün değil mi? Demiş bize Urfa'nın <laughs> en iyi okulu budur. Ya, geçen sene öyle bir şey yaşadı. Urfa'nın en iyi okulu sözde dedi. Ya bu ne rezalet? Çocukların yani bir spor yapacak bir sahası yok. Yani biz her konuda geri kalmışık. Her konuda geri kalmış. Yani peygamberler şahabı, yani peygamberler şehri ya. Ya buraya Allah için sahip çıkın. Yani toprağı olduğu için sahip çıkın. Şimdi benim oğlum bugün yüz gündür asker Kıbrıs'ta. Ben yirmi ay askerlik yaptım. Bir yirmi ay daha yaparım, bir elli ay daha yaparım. Niye? Çünkü benim toprağım ya. Buradan uçaktan İzmir'e gideyim, on beş gün kalamıyorum. Aman aman nasıl diyeyim ben böyle uçak bileti bir milyara keseyim, bir daha kaçayım geleyim bir hafta içerisinde toprağıma. Yani adam vatansız topraksız olur mu?
Ben yedi sene yurt dışında kaldım. Urfa'da, Urfa'ya geldiği zaman Urfa'nın böyle baktığı zaman sanki dünyada hiç sanki Afrika bir ülkesine benziyor. Urfa, bak Urfa için konuşuyorum. Çok eksik.
Peki eksiklik olmasının nedeni neden, neyden kaynaklanıyor?
Neden eğitim? Eğitimsizlik işte. Başta söylediniz ya, eğitimsizlik. Eğitim olmadığı zaman hiçbir şey yapamazsınız. Eğitim, eğitimin olmadığı zaman hiçbir şey olmaz. Her şey eğitimden başlanır.